Vurulduk beşer onar dağların doruğunda, dağların doruğunda. Gerildi çarmıh çarmıh işkence hanelerde, işkence hanelerde. Gümbür gümbür gümlüyor yüreğim kan içinde, yüreğim kan içinde. Filizlendi sevdamız Munzur gözelerinde, Munzur gözelerinde. Hey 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 dağlar hey, dikenli patika yollar yollar hey. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev, dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev, dağların doruğunda. Bilmeyenler bilsin bizi, duymayanlar duysun bizi. Bilmeyenler bilsin bizi, duymayanlar duysun bizi. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev, dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev, dağların doruğunda. Sevdalıyız hepimiz biz, güneşe vurgunuz, biz güneşe vurgunuz. Çıkacak aydınlığa mutlak bizim yolumuz, mutlak bizim yolumuz. Koşarız dere tepe biz halkın umuduyuz, biz halkın ordusuyuz. Karanlık dünyamızda kızıl bir meşaleyiz, kızıl bir meşaleyiz. Hey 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 zalimler hey, hey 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 hainler hey. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev, Dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev, dağların doruğunda. Önderimiz İbo bizim, cihanımız vardır bizim. Önderimiz İbo bizim, cihanımız vardır bizim. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev, dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev, dağların doruğunda. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev, dağların doruğunda, zafer namlularında. İsyan ateşiyiz biz, yanarız alev alev, dağların doruğunda.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Bağımsızlık uğruna da alkanlara boyandık. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yolumuz devrim yolu, gelin kardeşler gelin. Yurdumuza faşist olmuş, vurun kardeşler vurun. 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 Yurdumuza faşist olmuş, vurun. Hayat denilen kavgaya girdik, çelik adımlarla yürüyoruz. Biz bu karanlık yolun sonunda doğacak güneşi görüyoruz. Dağları aşıyor, bak yakınlaşıyor, kızıl yıldıza hep koşun. Bu bir rüya değil, bu bir rüya değil, yıldızıdır kurtuluş.
Halk Partisi'nin birer Bu yüzden sürekli söylenen ve bize eleştiri yapılan belli bir kesimin partisi anlayışını yıkmalı, varoş kesiminde, köylünün de, işsizin de, kısacası halkın kendini bulacağı tek adres olmalıyız. Değerli partililer, Genel Başkanımızın da dile getirdiği gibi davamıza önce kendimiz inanmalıyız. Unutmamalıyız ki bizim mücadelemiz bu ülkenin tek bir kişinin himayesine geçip bu ülkeyi paramparça etmek isteyenlere ve ona çanak tutan sözde milliyetçilere karşı demokrasi mücadelesidir. Bizim mücadelemiz Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı en büyük miras olan Cumhuriyetimize, demokrasimize sahip çıkma mücadelesidir. Bizim mücadelemiz içeride yatan aydınların, bilim adamlarının, öğrencilerin, milletvekillerinin, gazetecilerin özgürlük mücadelesidir. Bizim mücadelemiz tam bağımsız Türkiye için canlarını vermiş devrim şehitlerinin mücadelesidir. Bizim mücadelemiz daha güzel bir Türkiye için Gezi Parkı olaylarında canını feda etmiş Abdullah Cömertlerin, Berkin Elvanların, Ali İsmail Korkmazların ve daha nicelerinin mücadelesidir. Bizim mücadelemiz kadro masalıyla fişlenip ekmeğinden edilen taşeron işçi kardeşimin mücadelesidir. Şunu iyi bilmeliyiz ve inanmalıyız. Bu zaferi kazanacağız. Cumhuriyetimizi yok etmek isteyenlere karşı bu zaferi kazanacağız. Bu ülkede yandaşlarını silahlandırıp halkı karşı karşıya getirenlere karşı bu zaferi kazanacağız. Bu ülkeye kalıcı barışı, özgürlüğü, demokrasiyi Cumhuriyet Halk Partisi ile getireceğiz. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi.